Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum ve yay burcuyla falıma başlıyorum. Her şeyde gönlünüzce olsun diyorum. Ve yay burcuyla falımıza başlıyoruz. Bakalım yay burçlarını neler bekliyor. Açıkçası bunları da alalım buradan. Çünkü yardım alıyorum. Evet yay burçları, sevgiyle sizleri bekliyorum. Yeni kartlarımı bu sefer sizde deniyorum. Böyle güzel antrasit kartlarım var. İçinden seçeceğim. Önce enerjileniyoruz. Abone oluyoruz. Kendimizi adapte ediyoruz. Ve bütün enerjimizi buraya veriyoruz. Meditasyona geçiyoruz. Hislerimizi uyandırıyoruz. Düşünüyoruz ve sizin falınıza öyle başlıyoruz. Sevgiyle ve güzel enerjilerle başlıyoruz ve çekelim bakalım. Neler bekliyor sizi. Evet, çektik. Görelim. Açıkçası çok eğlenceli kartlar. Bunları yeni aldım ben. Çok hoşuma gidiyor bu kartlar. Ve benim içimi açıkçası ısıtıyor. Böyle gördüm. Evet, şu anda gösteren enerji açıkçası burada. Şöyle yapalım. Evet. Burada ayna, yani büyücü kartı geldi. Şöyle söyleyeyim ki her şeyi başarmak üzeresiniz yay burçları. Her istediğinizi başarabilirsiniz. İçsel kuvvetiniz yerinde. Ne isterseniz elde edebilirsiniz. Yani çok başarılı olabilirsiniz ki bu güç sizde var ve bunu istediğiniz her şeyi alma hakkı gözüküyor Kasım ayında. Ve muhteşem olaylar bekliyor sizi ve kendinizi nasıl yansıtırsanız çevreye de öyle göstereceksiniz. Düşünceliyseniz düşünceli olacaksınız. Sevgi doluysanız sevgi dolu ama nefret ettiğiniz insanlara da nefretinizi göstereceksiniz yay burçları. Burada da ermiş kartı var. Kendi içine dönme, açıkçası vicdan muhasebesi yapma var. Dualarla arınma, içsel gücünüzü keşfetme var. Ve açıkçası kendi dünyanıza dönüp nerede hata yaptığınızı bulmak ve ne istediğinize karar vermek için güç toplamak var. Kendi içinize kapanmanız ve kendinizi keşfetmeniz durumları gözüküyor Kasım ayında. Ve burada da ay kartı geldi. Bazı karanlıkta kalan olaylar, belki kendinizi anlatamadığınız insanlar olabilir ya da size kendini anlatamayan insanlar olabilir.
Bu insanların karanlıkta kalmış yönlerini öğrenebilir, şaşırabilirsiniz ve hatta size karşı hata yapmış bir insanın üzüntüsünü de yansıtır bu insan. Küs olduğunuz bir insanın kendi içine dönüp hatasını anlayıp tekrar sizinle konuşup güzel bir ilerleme, bir barış anlamına geliyor burada. Küs olduğunuz bir insanla. Belki bu sizin en yakın arkadaşınız bile olabilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz diyebiliyorum burada. Kılıç süvarisi geldi. Dediğim gibi hayatınızdan çıkardığınız bir insan varsa ya da kendi isteğiyle çıkmış, sizi dinlememiş, o insanın hayatınıza geri gelmesi var ve yay kadınına da hava grubu bir insanın geri dönmesi var. Açıkçası belki hayatınızdan çıkardığınız sevgilisi olabilir, sevgiliniz olabilir yay kadını, yay erkeği de olabilirsiniz. Ama bu insanın hayatınıza hızlı bir şekilde girmesi var çünkü kılıç şövalyesi geldi burada açıkçası. Burada da gördüğünüz gibi kader çarkı geldi. Çark var burada açıkçası ve kader çarkı, sizin kaderinizi kendiniz de değiştirebilirsiniz ve büyük bir değişime de girebilirsiniz yay burçları. Yeniden başlamak, bazı şeylerinizi değiştirmek ve yeniden denemeye girişmek var açıkçası burada. Değnek dokuzlusu var. Ateşli bir şekilde ilerlemek, ne istediğine karar vermek, işse iş, paraysa para ve şansınızın açılması, dilediğiniz konuda güzel ilerlemeler sizi bekliyor bu aralarda. Böyle gördüm açıkçası burada. Ve burada gördüğünüz gibi İmparator kartı geldi. Büyük bir başarı, büyük bir fırsat ayağınıza gelecek Kasım'ın ortalarına doğru ve bu fırsatı yakaladığınızda çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Yalnız burada bir de bu bencilliği, egoyu anlatır biraz. Hani egolu bir kişilikle uğraşabilirsiniz ama kazanan siz olacaksınız. Burada da <coughs> kupaların <coughs> kupa ası geldi sanki burada. Bu da sizin dileklerinizin kabul olacağı, duygusal olarak güzel olaylar yaşayacağınız ve büyük dileklerin gerçekleşmesi olarak geldi. Kupa ası gerçek aşk, gerçek sevgi, mutlulukla ayağınızın yerden kesilmesi ve kupa onlusu var. Dileklerinizin kabulünü görüyorum yay burçları. Her ne dileğiniz, muradınız varsa Kasım ayının sonlarına doğru hepsinin gerçekleşmesine tanık olabilirsiniz. Ve burada kupa dokuzlusu geldi. Dediğim gibi ikisi yan yana geldi. Tüm dilekleriniz kabul olacak. Muradınız gerçek olacak. Her ne istiyorsanız elinize geldiğini Ve sıcacık bir nefeste kazandığınızı hissediyorum. Ve sıcacık kalpleriniz sevgiyle dolacak. Bunu da söyleyebiliyorum. Değnek sekizlisi güzel bir ilerleme, aşk, evlilik, çocuklarla ilgili konularınız olabilir. Özellikle evli olanlarımız, yeni evliyseniz çocuk sahibi olabilirsiniz. Eğer çocuklarınız varsa onlarla ilgili konulara atlayabilirsiniz. Böyle gözüküyor ve kule kartı geldi. Karar kartı, yıkılan kuledir aslında burada bir yerde. <coughs> Yıkılan kule aslında bu demek oluyor ki egonuzdan, bencilliğinizden vazgeçiyorsunuz. Yıktığınız şeyleri yeniden yapacaksınız. Ve bakın burada da gördüğünüz gibi bilge kartı geldi. Yani bilge kartı derken hani bilimsel kart, aydınlanma kartı, belki de yeniden başlama, bilgilerinizle insanları coşturma kartı geldi. Açıkçası burada böyle gözüktü. Hani sihirbaz kartı da olabilir bu. Bu da yolunuzu aydınlatacağınızı ve her şeye, herkese karşı dikkatli olmanız gerektiği anlamına geliyor. Bu da Joker kartımız. Hani mutlu günlere, mutlu yarınlara, neşeli günler açıkçası anlamına geliyor. Ve hilelere karşı çok dikkatli olun, kandırılmalara karşı. Ve böyle düşündüğünüz bir insanın da size bu konuda yanılmışım, sen haklıymışsın demesine de tanık olabilirsiniz. Burada da dediğim gibi İmparatoriçe kartı geldi. Çok büyük fırsat ayağınıza geliyor. Kasım'ın sonunda ve Kasım'ın ortasında iki büyük fırsatla şansınız açılıyor. Ve bu konuda kendilerinizi dengeleyin. Burada sen benim elimden şunu şunu aldın, şöyle yaptın bana, zarar verdin diye düşünen biri varsa gerçekleri görecek. Aslında sizin yaptığınız bir şey olmadığını, bunun başkaları tarafından planlandığını ya da başka bir şekilde gerçekleştiğini, asıl gerçeğin ne olduğunu öğrenecek bir insanın size geri dönme isteği var. Burada ego yapmış, size kendini üstün göstermiş, ezmiş biri olabilir bu insan. Pişmanlıkla size geleceğini görüyorum ve bazı gerçeklerin ortaya çıkıp olayların sizin lehine döneceğini de söyleyebilirim yay burçları buradan. Açıkçası böyle gördüm. Ve hani mutluluk dolu günleri de göreceğimize inanıyorum açıkçası buradan. Ve bakalım Madame Lenormand'lar ne söyleyecek? Onları da şimdi açacağım kartlarla göreceğiz efendim buradan.
Önce Rumi'nin mesajını alıyorum size bir şekilde. Evet. Tek kart şeklinde yapalım bunları da. Daha güzel olacak açıkçası. Bakalım tek kartla Rumi size bu ay ne diyecek? Evet. Hemen hepsini seçeceğim. Yay burçları günlük, hani günlük derken hani aylık Kasım ayı mesajlarınızı vereceğim buradan. Kasım ayınca neye dikkat etmeniz gerektiğini hızlı bir şekilde söyleyeceğim. Buradan kendinize karşı açık bir yorum alabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Çünkü neden derseniz hani böyle bir mesajları almak sizi dinginleştirecek. Yapacağınız işi de edeceğiniz kararı da bileceksiniz yani burada. Hani ne olduğunu bilmiyorum dedim. Evet, bir tane kart çektik. Hepsini tamamladım sanırsam. Böyle geldi. Hemen başlıyorum Rumi ile. Neşesini saklayan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin dedi. Bir insanın geri geleceği görünüyor burada, maddi fırsatların da geri geleceği ve tekrar bir fırsat yakalayacağınız gözüküyor. Ve bu fırsata sevinin dedi kartlar açıkçası. Ve Madame Lenormand kartımızda da Joker kartı var. Para kartımız, verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınız, toplayacağınız bir Kasım ayı olacak. Bolluk bereket getirecek size yay burçları. Hayallerinizin pratik bir plana ihtiyacı var dedi. Hayalleriniz gerçekleşmeye, dileklerinizin gerçek olmaya başladığını zaten söylemiştim. Birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı dedi kart. Gerçekten bir barış gerçekleşecek. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi. Ve dünya kartı geldi. Muhteşem başarısı, herhangi bir yöne gitme, özgürlüğü artık tamamlanmış bir yolculuk dedi. Sevgi yolla kartı geldi. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için açacak dedi. Ve onu kendine aşık et kartı geldi. Kendini sevmen gerekiyor. Allah'a şükredip onu seni yarattığı için ve özel olduğunuzu bilmeniz gerekiyor yay burçları. Ve Allah size ruhundan üfledi ve karşınızdaki insanın size aşık olması için tüm güzellikleri not al. İkinizi pembe bir ışık balonuna al ve bu balonu kalbine göm. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz, biziz diye olumlamalar yaparsan ilahi tutku dolu bir insan gelecek. Kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne? Ve su şövalyesi var. Duygusal, romantik, meraklı düşünceye dalmış.
Aşık olmaya da evlenme teklifleri geliyor. Duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti bile alabilirsiniz. Blessed Sight, mübarek görüş, kutsal bakış var burada. Hani bu şekilde görüleceksiniz ve bu şekilde de bakılacaksınız. Ve çok kutsal olacaksınız sevdikleriniz için. Kalp ve güzellik, güzel kalpli olmak dedi kartlar. Kasım ayında güzel kalpli olduğunuz sürece güzel kalpli insanlarla tanışacaksınız. Ayrılık var. Partnerinizden ayrı zaman horizonda dedi. Yani partnerinizden ayrı bir zaman geçirebilirsiniz. Kısa bir ayrılık dönemi yaşayabilirsiniz dedi Romantic Angels'lar. Peki bu neden olacakmış? Bunu da bir soralım bakalım. Ruh eşini aramak dedi. Daha doğa olumlamalarınızın sizi bir araya getirmeye yardımcı olurlar dedi. Evet, bir ayrı bir zaman geçiriyormuşsunuz partnerinizle. Bir ayrılık yaşadığınız için doğa çalışmaları yaparsanız diyor, ruh eşinizle buluşacaksınız diyor. Yani o sizin ruh eşinizmiş. Ayrılsanız bile tekrar geri gelecek bir partner var Kasım ayında. Yani ayrı geçirdiğiniz zamanlarda dersinizi almış gözüküyorsunuz. Karşı tarafta almış ve size kutsal mübarek gelerek, fikrini değiştirerek sizinle tekrar bir araya olmaya gelen ex partnerler olabilir, eski sevgililer aslında ya da açılamayan platoniklerin açılması olabilir bir anda. Böyle olaylar yaşayabilirsiniz. Enerjiniz de nasıl bir enerjide? Ruh kapısı, ruhunu arındırma, dualarla meditasyon yapma var enerjide ve güzel enerjiler kuşanmışsınız. Ruhunuzu arındırıyorsunuz, değişiminizi yaşıyorsunuz. Gerçekten kalbinizin arzusu neyse onu yaşayacaksınız ve ona göre hareket etmeye başlayacaksınız yay burçları. Size de bugünlük bu kadar diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın, şen kalın. Sizleri seviyorum yaylar. Sevgiyle kalın.